Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz keçileri çölde buldum. Bunlar susuzluktan arkadaşlar kafayı yemişler. Bakın kafaları sallanıyor. Şimdi onları Sakar'la bizim yaşadığımız eve götüreceğim. Yani köye götürüyorum. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Video açıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi yürüyün lan beçikler, yürüyün. Sizi büyüteceğim. Kurban bayramında da satacağım. <laughs> Ya bu kadar kötü olmak istemiyorum ama paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen gideyim Sakar'ı uyandırayım. Sakar bugün var ya bir bayılmış, görmeniz lazım arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi hızlı olun ya. Çok yavaş geliyorsunuz ha. Yürü. Buradan da geçelim. Aa, Mahmut abi ne yapıyor lan orada? Ana sandık da var. Mahmut abi kolay gelsin abi, ne yapıyorsun burada?
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Emmi bak koyunlar nasıl? Pardon, keçiler nasıl?
Oo, çok güzel, çok güzel. Bana bir tanesini versene yavrum.
Hayır amca veremem vallahi, kusura bakma, bunları ben büyüteceğim, satacağım kurban bayramında. Şey diyeceğim.
Ben de satarım.
Bu maden ne? Bu sandık ne?
Oo, burada bir yarışma var, yarışma.
Yarışma mı? Ne yarışması amca?
Burada en değerli madeni getirene gördüğün yanındaki sandıkta hediye var. O hediyeyi alacak.
Amca bana versene sandığı ne olur. Boş ver yarışmayı falan. Vallahi sabah sabah yoruldum.
Oo, yok öyle, yok yok.
Ya of amca. Tamam bekle geliyorum, dur Sakar'ı çağırıp geliyorum. Şunları da bağlayayım, tamam mı? Geliyorum bekle.
Sakar nerede?
Uyuyor uyuyor.
Ya o gene eşek sıpası uyuyor mu?
He, dün gece var ya bir görsen bir yorulmuş. Neyse uyandırıp geliyorum amca, dur bekle. Şunları bağlayayım arkadaşlar.
Tamam hadi bekliyorum.
Nereye bağlayayım bunları? Aha dur buraya bağlayacağım. Burada kalın ha, kıpramayın, tamam mı? Hemen gidip Sakar'ı uyandırayım arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tane arkadaşlar sulama şeyi buldum. Bunu da daha yeni buldum daha doğrusu. Bunun arkadaşlar ektiğiniz şeyleri hemen hızlıca büyütebiliyorsunuz. Bundan sonra bunu kullanacağım. Sizler de bundan indirmek istiyorsanız eğer açıklama kısmındaki baydoktor.tv adresinden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bütün modları oraya yükledik. Hadi bakayım şimdi Sakar'ı uyandıralım. Bu keltoşu nasıl uyandıracağız? Bence tokatlayalım. Kapıyı açalım.
Patatesim bitti ya.
Kum saati koymuş buraya. Ayakta uyuyakalmış. Yatak pembe. Sakar! Uyan lan.
Ya abi yeter, beni korkutma yeter. Vallahi bak altıma edeceğim bir gün ya.
Saat kaç Sakar?
Ne bileyim ben. Bakalım saat 10'a 5 geçiyor.
Sakar bu kum saati abi, bu normal saat değil ya. Bu yanlış saat ya.
Nasıl yanlış saat ya?
<laughs> Tabii ki yanlış saat. Görmüyor musun şu tipini? Kum akıyor bildiğin oradan. Bakın arkadaşlar.
Bana adam dedi bu saat dedi.
Seni kandırmış oğlum adam. Gel gel dışarı, sana sürprizim var, gel.
Ne sürprizi var benim yine?
Bak.
Allah kedicikler kedicikler.
Dokunma dokunma, yeni buldum onları. Büyüteceğiz bunları. Bak buraya bağladım. Nasıl ama?
Lan ne yapıyoruz he? Allah tiplere bak ya. <laughs>
Şş, bana bak, Mahmut abi dedi ki yarışma var dedi. Gel bakayım soralım, bunları boş ver. Gel gel gel.
Ne yarışması ya?
Mahmut abi Sakar geldi bak, uyandı.
He Sakar hoş geldin. Yavrum bugün size bir yarışma hazırladım.
Ne? Yarışma mı hazırladın? Nasıl bir yarışma Mahmut abi.
He, bugün sizlerle beraber arkamda gördüğünüz maden içinde değerli madenler var. O en değerli madenleri bana getirirseniz sağ tarafımdaki renkli sandığı size vereceğim.
Tamam tamam Mahmut abi. Tamam, o zaman ne zaman başlıyoruz, hemen başlayabilir miyiz?
Hadi başlayın bakalım.
Tamam Mahmut abi, ilk ben yapacağım.
Bir şey diyeceğim, kazmayı nereden bulacağız?
Kazmayı yapacaksın oğlum. Ben Minecraft prosu olduğum için benden hızlı olamazsın. <laughs> Arkadaşlar hızlı olan kazanır.
Hızlı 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 oğlum.
Hızlıca bir tane crafting table, bir tane çubuk yapalım. Bu arada sizler de hoş geldiniz tekrardan. Videoyu mutlaka beğenin, tamam mı? Daha fazla böyle...
Oha!
Sakar sen ya git bir abdest al, bir duş al. Vallahi yeter artık çocuk ya. Bıktım senden ya.
Ya ne bileyim, bir canım var.
Dur dur dur, taş lazım şuradan bana. Tamam. Şunları da kıralım. Kır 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 kır. Tamam, bunları da kırdım. Sakar sana bir şey soracağım.
Heh.
En değerli madenleri getirin diyor. En değerli maden elmas değil mi?
Evet.
O zaman sadece elmas mı getireceğiz?
Daha değerli madenler de var, titanyummuş.
Ben Mahmut abiye soracağım. Mahmut abi sadece elmas mı istiyorsun?
Yo.
Başka ne istiyorsun? Ruby olur mu, zümrüt?
Oo, olur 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 olur.
Tamam Mahmut abi. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi madene ineceğim hızlıca. Elma da bana yeter.
Benim patatesim kalmamış.
Sakar!
Patatesim kalmıştı, geliyorum.
Görüşürüz Sakar'cığım, ben iniyorum madene. Arkadaşlar inelim hızlıca. Hop. Bu arada arkadaşlar eskisi gibi facecam'li videolar istiyorsanız. Aa! Silahlı zombi. Aa! Aa! Öldürecek beni.
<laughs>
Mahmut abi bizi kandırdın sen. Öleceğim. Mahmut abi senin yapacağın işin ya. Aşağıda zombi var, öldürdü beni. Ne yaptın sen ya?
Ya ben ne yaptım yavrum ya?
Ya sus Mahmut abi ya. Adamda silah var, sen bizi aşağıya. Ha, öleceğim.
Kafana vururum. Öldürdüm.
Arkadaşlar bu ne böyle ya? Böyle maden mi olur? Gel geri çıkak Sakar. Bu ne ya?
Yo yo, yapak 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 yapak.
Neyse hızlıca demir kazayım ben şuradan. Kendime demir kazma yapacağım. İlk demir kazma yapan kazanır.
O demir demir.
Şöyle bir tane fırın yapalım. Sakar facecam'li video çekeyim mi sence?
Çek çek, ben senin yüzünü özledim.
Yüzümü görmek istiyorsanız bu video 10.000 like atın. Yarından sonra facecam çekeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Benim niye 4 tane kalbim var?
Bilmiyorum, benim de az kalbim var. Sus ya. Öleceğim zaten. Şöyle yapalım.
Senin 10 kalbin var mı? Bende niye 5 tane kalp var?
Vallahi bende 10 kalp yok. Şu anda 4,5 kalbim var. Zombi vurdu kafama. Bunu da şöyle koyayım. Tamam. Elmamızı da yiyelim. Canım doluyor benim. <laughs> Nerede kırayım? Sakar yaptın mı fırın kendine?
Evet ya, pişiriyorum bile. <laughs>
Ben de pişiriyorum. Hadi bakayım, hızlı olan kazanır Sakar Bey. Şöyle şunu da yapalım. Sakar bak kanka, yolda ne buldum sana, şunu da göstereyim. Bak bak. Bununla sulayabiliyorsun her şeyi, hemen büyüyor. Kalsın, lazım olur.
Uy, bu ne lan öyle? Sülük gibi.
Çok güzel değil mi? <laughs> Evet, suluk gibi. Gerçek hayatta da var ondan. Neyse şöyle hemen arkadaşlar kazmamı da yaptım. Hemen başlayalım. Önce neyi? Önce bunları, önce bunları.
Ben de yaptım.
Sakar vallahi ben kırıyorum bir şeyler. İnşallah bunlar değerlidir. Bunu kırdım.
Oo, değerli bir şey buldum.
Burada parlayan bir şey var. Bunu da kıracağım. Hop. Bu neyi? Bunu da kıracağım.
Oo, bu ne lan böyle? Çok güzel.
Aha burada ip var. Aha dur, sarı bir şey buldum. Hadi hadi.
Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Ben bu videoya toplam 10.000 like istiyoruz.
Evet arkadaşlar, 10.000 like gelirse yarınki videoyu facecam'e çekeceğim. Bundan sonra hep facecam gelebilir. Ona göre like atın.
Oo, kömürler de alayım, kömürler de işe yarar.
Sakar, hatırlıyor musun? Eskiden bir tane video atıyorduk, 15.000 like geliyordu. Hatırlıyor musun o günleri?
Evet, uçan adalar günü.
Arkadaşlar o zamanlar var ya, YouTube'da bir izleniyorduk, görmeniz lazım. Neyse, uzun
Ama arkadaşlar o zamanlar siz çok seviyordunuz.
zamandır arkadaşlar şey yapamadık. Hani eskisi gibi videolar gelmiyor. Bundan sonra eskisi gibi videolar gelecek, hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız.
Oha, ben çok değerli bir şey buldum.
Aslında arkadaşlar şöyle bir şey yani, biz eskisi gibi çekiyoruz da artık Sakar da büyüdü. Ben kocaman oldum. Yani 24 yaşına girdim. Sakar da büyüdü. O yüzden eskisi kadar komik gelmiyor olabilir videolar, kusura bakmayın.
Ben küçüktüm arkadaşlar, ben kaç yaşındaydım hatırlamıyorum.
Sakar bebekti ya daha ilk geldiğinde. <laughs> Neyse şunları da kıralım. Sakar elmas buldun mu?
Elmas ben bulamadım.
Bu neymiş lan, kırdım, dur bakayım şunu bir daha kırayım.
Ben aşağı iniyorum, hadi görüşürüz.
Bu ne? Tinor. Aa dur ben de aşağı ineceğim. Ya ben siz aşağı. Ha bu ne? Ha aşağı iniyor Sakar. Lan beni bekle Keltoş. Geliyorum.
<laughs> Yarışma yapıyoruz, niye bekleyeyim?
Doğru söylüyor, niye bekleyesin ki? Bana bak, o sandıktaki eşyayı ben alacağım. <laughs>
Ben alacağım, çok merak ediyorum. Acaba ne var? Elmas mı var? Elma mı var?
Ben sabahtan beri uğraşıyorum Sakar, boş yapma, o kutuyu ben alacağım, görürsün.
Patates mi var? Kesin patates var, kesin patates var. Patatesleri ben alacağım.
Ya sus ne patatesi ya, gıcık aldım patatesden senin yüzünden. Aha elmas buldum galiba, bu ne? Aa elmas değil.
Yalan. Elmas yoktur, yalan.
Tin buldum, tin.
Ben de var, bende ondan 4 tane var.
Aa iki tane tin var bende, hem beyazı var hem mavisi var. <laughs> Aa zombi sesleri geliyor galiba, madeni buldum. Bu taraftan ilerleyeceğim.
Oha, değerli bir şey buldum.
Vallahi ona Mahmut abi karar verecek Sakar, onu bilemeyiz.
Mahmut abi bunu kesin sever.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, madeni bulacağım hadi.
Abi sana bir şey soracağım.
Heh.
Sen niye beni hiç Luna Park'a götürmüyorsun?
Tamam ya, götüreceğim Luna Park'a bir gün.
Hep bana da bir Luna Park'a götüreceğim. İki günde sallıyor.
Silahlı zombiler, silahlı zombiler, silahlı zombiler, silahlı zombiler. Gülme gülme gülme, vallahi çok fena vuruyorlar.
<laughs>
Öleceksin zombi. Aa, öleceğim. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Öldüm. Hayır ya, hayır ya, bütün eşyalarım gitti.
Ya yavrum sen niye böyle duruyorsun ya?
Mahmut abi konuşma, seni de öldürürüm ha. Böyle bir maden mi olur Mahmut abi ya? Aa, bir tane daha zombi. Allah öleceğim. Ben buradan mı kırmıştım? Evet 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 evet. Hayır, Sakar'ın olduğu yerden gidiyorum. Yanlış yol. Aa girdik bir kere. Ya ben kaybettim galiba ya. Aa, burada.
Oley.
Oley mi? Nasıl seviniyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Sakar bana kazma versene.
Kazma mı?
He.
Al bu ne?
Bu ne lan öyle? Ya demir veriyor.
Demir mi?
Ya döverim seni ha, hiçbir şeyim yok. Odun da ver.
Benim kazmam yok. Öldürüp gerek ya onu öldürecek o zaman. Dur, bende de yok. Bir tane var kazma.
Taş kazma yok mu?
Bende o yoktur. Yukarıda olması lazım. Aa geldi. Ölüyorum.
Hadi öl. Öldü. Öldü işte bu. Öldü işte bu. <laughs> Item ben de öldüm. Ana ben de öldüm. Arkadaşlar neyse, doğduğum yerden devam edeceğim. Mahmut abi kaç dakikamız kaldı? Çabuk söyle.
3 dakikanız var.
3 dakika mı? 3 dakikada yapmamız lazım. Lan ben nereden inmiştim? Ben buradan geldim. Burada.
Ben buradayım,
Sakar ben yerimi kaybettim ya. Ben nereden inmiştim aşağıya? Buradan indim. Galiba buradan indim değil mi? Yo, buradan Sakar inmiş arkadaşlar. Sakar ben indiğim yeri unuttum kanka ya. Nereden gideceğim? Şuradan inmiş olabilir miyim? Hayır. Arkadaşlar nereden indim hatırlamıyor musunuz? Yorumlara yazın hemen.
Öldürdüm. Oo, zırh çıktı.
Ne çıktı?
Zırh çıktı zombiden.
Zırh mı çıktı? Oo, sen iyice güçleniyorsun ha. Lan buradan Sakar indi. Ben de buradan indim bence. Ya Allah ya bismillah. Evet doğru yolu buldum galiba. Galiba buldum. Evet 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 evet. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz. Burada beni öldüren. Aaaa! Sakar! Hasan! Sakar! Oğlum adamlar tüfek çekmiş. Ana! Tek yedim lan.
Sen hep beni sürüyorsun ha. <laughs>
Mahmut abi, Sakar aşağıdan maden kazıyor. Boş ver Sakar'ı. Sana şuradan 2 tane keçi vereyim. Sandığı bana ver. Sakar'ı da kandırak lütfen.
Yok yok istemez.
Ya Mahmut abi lütfen ya. Vallahi videodayım ya. Gösteririm.
Ya yok.
Mahmut abi 3 tane veririm bak.
Tamam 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 ver ver.
Tamam bekle Mahmut abi, bekle bekle bekle. Lan Sakar. Bugün de hile sırası bende. <laughs>
Elmas buldum.
Efendim Sakar.
Elmas buldum ben, gidiyorum şehire.
Kazandın mı yoksa?
He, ben kazandım kesin.
Tamam tamam bekle. Ben de kazıyorum. Mahmut abi buraya bağladım tamam mı? Al bak bunlar senin bundan sonra.
Tamam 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 tamam.
Tamam dur Mahmut abi şunları da bağlayayım. Tamam 2 oldu 3 tane. Mahmut abi alıyorum sandı tamam mı?
Tamam hadi al, hızlı ol, sıra görmesin.
Hadi alıyorum. İnşallah güzel bir şey vardır. Hadi açıyorum arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenin.
Tabii ki geliyorum ben.
Mahmut abi bu ne?
Hediye.
Mahmut abi dinamit creeper diyor.
He, hediye o.
Mahmut abi dalga mı geçiyorsun sen? Hani hediye bu nasıl hediye? Creeper diye hediye mi olur?
Evet.
Ya Mahmut abi. Sakar.
Efendim.
Gel gel yukarı gel.
Geliyorum.
Ben kaybettim galiba, sen kazandın ya.
Oley, ben kazandım.
Gel gel sandıktaki seninmiş, bana vermedi Mahmut abi.
Bunlar niye burada duruyor?
Öylesine koydum, canları sıkılmış orada.
Aa, bunlar kimin?
Benim.
Benim diyor, hani senindi?
Lan sandığa bak, kazandın işte.
Ben mi kazandım Mahmut abi?
He.
Baba. Bu ne? Selamünaleyküm. Allah ne kadar tatlı lan bu.
<laughs> Ne oldu lan, kazandın mı? Keltoş buraya gel, buraya buraya. <laughs> Mahmut abi yallah gündüz gündüz. Aha ölmüş, itemleri kesin orada. Hemen alacağım itemleri. <laughs> Aa, ben alacağım itemleri, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Allah hepsini aldı, hepsini aldı. Şunu alayım bari, bunu alayım. Aha aldım.
Dur dur, şurada item var, bunu alacağım ben.
Sakar bütün madenlerini çaldım. <laughs> Ya arkadaşlar ya sabah sabah yaşadığımız olaya bakın.
Abi, küreden ne çıkarttım, küreden ne çıkarttım?
Neymiş o bakayım?
Verimlilik 3, kırılmazlık 3.
Ya Sakar o fake ya. Şaka kazması o.
Yo bak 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 bak, al bak.
Ver bakayım bir. He, güzelmiş Sakar, hadi görüşürüz. <laughs> <laughs> Vermeyeceğim. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi bakayım 1 milyona doğru gidiyoruz. Herkes abone ol tuşuna bassın. Zaten beleş, ücretsiz. Sitemiz de beleş bu arada. Bay Doktor TV beleş. Gidin bakın. Allah'a kaçacağım Sakar'dan. Aha, buradaki mezarı da kırayım. Sakar dur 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 vurma. Bir dakika dur vurma. Burada mezarı kıralım. Altında ne var bunun? Lan beni aşağı atmaya çalışıyor. Yapma dur. Bunu da kıracağım. Ha, ben bunları okuturum giderim köyde. <laughs> Bunları köylülere satacağım.
Kazmamı ver.
Vermeyeceğim ya. Benim oldu artık. <laughs> Hadi.
Öldüreceğim.
Blok koydum önüne. Ya öleceğim, harbiden öleceğim. Gel lan, yiyorsa takip et beni. Yiyorsa takip et hadi. Yiyorsa takip et. 3 kalbim var, 2 kalbim, bir kalbim. Vurma Sakar. Sakar vurma. Öleceğim. Dur öleceğim. Bir kalp, yarım kalp. Mahmut abi, ben bu Sakar'ı öldürebilir miyim?
Öldürebilirsin.
Tamam Mahmut abi. Bekle Sakar, minigun'ımı alıp geliyorum. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada günde 2 video istiyorsanız yorumlar kısmına bir kişi şey yazsın. Günde 2 video istiyoruz yazsın. Herkes onu beğensin. Eğer bir video yeter diyorsanız da bir video yeter yazın. Onu da herkes beğensin. Hadi görüşürüz. Ben Instagram'a gidiyorum. Spora kaçacağız. Hadi bay bay.